Herkese merhaba, çok güzel soğuk gününüz sağlıklı ben sandım hepiniz arkadaşlar, umarım iyi bir önce like umarım kanal olursa sevinirim. Arkadaşlar video başlamadan önce buradan Dila'ya çok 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 selamlarımı iletirim arkadaşlar. Video başlamadan önce demişti. Ben de siz dedim işte. Orta gideceğim, sonra rotama gideceğim arkadaşlar. Al şunu, tamam. Direkt gideyim arkadaşlar. Bugün konuşacağım konu yok. Var mı aslında, yok. Niye dersiniz? Bütün konuşacağım konuları konuştum arkadaşlar. Konu kalmadı konuşacak. Direkt ben de biz şu taşları bire şuradan gidelim arkadaşlar. Tepedeki yurtuyu alırız, gelişiriz. Ondan sonra adam öldürebiliriz arkadaşlar. Bu arada sol içindeyim arkadaşlar. Önceki videoya artı 15 like gelmişti. Onun için de herkese teşekkürler arkadaşlar. Buna da artı 15 like gelirse sevinirim. Buna artı 20 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Niye dersiniz? Hepsini 15-15 diyelim. Biraz zorlayalım bakalım. Direkt 8 kişi kaldı arkadaşlar. Bir kimse okurmazsa sevinirim. Güzel item çıktı. Şunu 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 aldı arkadaşlar. Şimdi gir. Hayır, şunu. Şunları birleştir. 5. Envanter düzeni çok tehlikeli yerde yapıyorum. Tamam arkadaşlar. Bugün konuşacağım konu yok arkadaşlar. Ama şimdi düşünsem bakayım konu var mı diye. Şu an düşünüyorum. Bir dakika. Bugün konuşacağım konu yok aynen. Konu yok arkadaşlar, işte adam arayalım. Bize bir tane yay lazım ya. Yani bulduktan sonra adamları keseriz. Şurada bir tane chest olması lazım. Evet. Olta iyi. Olta da iyi yani. Arkadaşlar kısa sürede video kalitesi daha çok olacak. Yani kaliteli bir videolar olacak. Ne dersiniz? Bilgisayarcıya götüreceğim işte bilgisayarımı. Adamlar adamlar yapacak direkt arkadaşlar ama tek ok çıktı ortadan. <laughs> Tek bir yapacaklar işte arkadaşlar. Onun için de sorun olmasın deyip geçeyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar 52 abone olmuşuz. Arkadaşlar teşekkürler. Helal kestik. Şunu da ya. 52 abone olmuşuz arkadaşlar. 100 abone çekişler başlayacak demiştim. Zaten soranlar bayağı kişi soruyor. Fazla şunu yükselt şunu. Arkadaşlar Skyblock serileri gelsin mi, onlara söylerseniz çok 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 sevinirim. Arkadaşlar bir tane parkur haritası indirdim. O parkur haritası da yakında gelecektir. Ondan da şüpheniz olmasın. Dedikten sonra şurada almış yok oldu alvali. Şu tepede bir tane chest var mıydı, yok muydu? Varmış. Tiyortuymuş aynen.
Kafaları değiştir. Arkadaşlar bu videoyu pazar veya pazar günü atarım. İki günlerden bir tanesini atarım işte arkadaşlar. Bir de 100 abonede ne çekiş olacak derseniz arkadaşlar belki premium hesap, belki de daha çok değişik yani bilinmeyen yapılmamış bir şeylerden yaparız yani. CSGO değil de böyle daha böyle büyük belki bir şey yaparız sizler için. Dedikten sonra şu abi seni aldık. Tamam. Adam orada yürek yemişti. Yürek yemiş gibi daldı. Elmayı da at abi. Diğer kılıcımızı yapalım şu tepeden. 4 kişi kaldı arkadaşlar. 2 kişi de deathmatch. Bu arada gene solo işleyeyim. Niye solo işleyeyim derseniz arkadaşlar hackerlar falan. Team'le hacker çıkıyor. Ondan da şeyi sinirleniyorum yani. Video çekiyorum yani, video yapmak istemiyorum hackerlar ama. Hatta arkadaşlar bu arada tamam çıktık. Arkadaşlar bu arada texture pack gelecek yani Seco Gaming V1 gelecek. Texture pack'lerimizden. Texture pack'in linkini bulursam aşağı atarım arkadaşlar. Şu ok yapalım. Taş kılıcı tamam. Dediğim gibi texture pack'imiz de gelecek arkadaşlar. Facebook sayfamız falan 100 aboneden 100 abone üstü başlayacak arkadaşlar. Server tanıtımları videosunu isterseniz yoruma atarsanız çok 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 sevinirim. 4 kişi kalmış. 4 kişi bence biri şu taraflarda, ne derseniz burada çok eskiden çekiliyordu. Tilt falan vardı. Şuradan bir ok çıkarsa yok, çıkmadı. Arkadaşlar bu ilk deneyişim, inşallah video çıkar. Bu kadar konuştuktan sonra video çıkmazsa özür dilerim. Şuradan teknemiz yok mu ya? Abi yürüyeceğiz. Neyse arkadaşlar FNS, bir tane FNS yapalım. Şuraya koy. Tamam. Orada adamlar varmış. Şuradan gidelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu deathmatch kalırsam videoyu belki atarım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bayağı bir adam kestikten sonra ben böyle videolar atarım. Mesela Son attığım solo HG videosunda da atmayı düşünmüyordum ama baya güzel adam kestiğim için atmayı düşündüm arkadaşlar. Mesela 2-3 kişiyi falan arda arda kesince yani herkes atmak ister. Ve de o kadar konu konuştuktan sonra yani. Arkadaşlar bir de parkur haritalarında YouTuber'lar gelecek yani. Kimler dersiniz arkadaşlar, Turkish Nova gelebilir. Turkish Nova bizim Eray. Aymansız Alperen. Belki de şey arkadaşlar Purples Barkan gelebilir. Bu arada onlara abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ortaya gidelim. Ortaya gidelim. Adam var mı? Çantlar 2'de bir şey gözükmüyor abi. Yok. Abi arkadan geldin ha. Noob gibi okluyorum şu an. Senin chestplate'ini istiyorum kardeş. Aldık. Abi hadi. Tamam. Şunu ye. Deathmatch'e kaldık arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar pazartesi günü bu haftadan sonra videolar pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar gününe gelecek demiştim arkadaşlar ve doğru bu haftadan sonra, bu bittikten sonra yani öbür hafta her bir şey aynısı gelecektir arkadaşlar. Bundan da şüpheniz olmasın. Şu itemleri şuraya atalım. Şunu da at, tekne at, tekne. Tamam arkadaşlar, iyi. Tamam. Arkadaşlar bir de bazı arkadaşlar Skype istemiş arkadaşlar. Skype veremem. Belki kendi başka Skype açarsam o zaman veririm arkadaşlar. Ondan da şüpheniz olmasın. Bakalım Deathmatch'te adamın durumu nasıl? Adam nerede? GG, adamı göremiyoruz. Çok güzel. 21 okumuz var. Adamı oklarız. Sonra da alırız arkadaşlar. Allah ne verdiyse. Şuradan abi adam. Tamam. Bir kez vurduk. Abi. Ne diyeyim artık? GG diyelim. Adam orada bir şey mi oldu, ne oldu falan bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu video atacağım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bu arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.